İstanbul'da kapılarını açan dünyanın en büyük 5 mücevher fuarından biri olan İstanbul Mücevher Fuarı, CNR Expo Fuar Merkezi'nde katılımcıları ağırladı. Fuara katılan Diyarbakır Sarraflar ve Kuyumcular Odası Başkanı Mehmet Yüksel de World Türk mikrofonlarına fuarı değerlendirdi.
Bu güzel gün için neler söyleyeceksiniz?
Evet, teşekkür ederim. Tekrar sektörümüze, memleketimize, İstanbul'umuza hayırlı uğurlu olsun. Böyle güzel fuarların sektöre ihtiyacı vardır. Kaynaşma ve tanıtma. Biz çok önem veriyoruz bu tür şeylere. İnşallah bizler de bunu hedefliyoruz. Diyarbakır'da, yani Doğu Anadolu'yu temsil edecek büyük bir fuar projemiz vardı. Bunu da hem bugün burada geziyoruz firmalarımızı tek tek, hem de Diyarbakır'da düzenleyeceğimiz fuarı tanıtmak için o firmalarla işbirliği içinde görüşüyoruz.
Evet.
Evet, bizim Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın adına şöyle bir forma yaptık.
Bu arada tişört, forma hazırlamışsınız.
450 tane değerli firmalarımıza biz bunları takdim ediyoruz.
Evet.
Hani memleket bir bütünüz.
Diyarbakır Spor'un formasını,
Evet. Hem Diyarbakır'ın sporun renkleri vardır. Hem Diyarbakır Kuyumcular Odası'nın turnuva formasıdır bu.
logosu aynı zamanda.
Aynı zamanda her firmanın adına böyle gösterelim. Evet, 450 tane şu katılım sağlayan firmalara hepsine birer böyle bir forma, onlar mağazalarında Diyarbakır'ın hatırası olarak kalsın.
Buradaki firmalara peki.
Memleketimiz, Türkiye'miz bir bütündür. Bizler Diyarbakır'dan buraya bugün hep bütün firmaları ziyaret ediyoruz. Biz varlığımızı, kardeşliğimizi bugün böyle güzel şeylerle, etkinliklerle göstermeye çalışıyoruz. Rabbim hepimizi muhafaza etsin. Selam gönderiyoruz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Biz de sizlere hayırlı işler diliyoruz başkanım.
Sağ olun. Sağ olun.